Basit makineler ünitesi çıkrık dişli vida testleri test dokuz soru bir. Sorumuzda bize bir çıkrık verilmiş. Bu çıkrığın sadece şu kısmına baksak bile yetiyor. Mehmet amcanın işini kolaylaştırmak için. Yani burada aslında bizden istediği kuvvet kazancıdır. Kuvvet kazancı olabilmesi için F kuvveti büyük R yarıçapı çevirdiği için silindirin bu kolunu çıkrığın bu F'yi R ile çarpıp P yükü de diğer silindirin üzerine sarıldığı için bu küçük R yarıçapı ile çarpmamız gerekmekte. Bu oranlarda F'nin değerini azaltmak bizim için kuvvet kazancı anlamına gelir. Eğer R uzunluğunu arttırmış olursak F değeri azalacağı için bu uygun bir durum olur. Eğer R küçük r yani silindirin yarıçapını küçültürsek yine F kuvvetini küçülteceğimiz anlamına gelir. L uzunluğunun artması ya da azalması hiçbir etkiye sebep olmayacaktır. O yüzden bir kuvvet kazancı olmayacağı için sorumuzun cevabı A seçeneği olur. Basit makineler, çıkrık vida, dişli testleri, test dokuz soru iki. Sorumuzda bize bir Arşimet vidası verilmiş. Arşimet vidasında bu kolu çevirdikçe içerideki suyu buradaki helezonlardan yukarıya taşımakla ilgili bir sistemdir. Silindire bağlı kol çevrildiğinde hangileri doğru olur diye sormuş. Burada hem bir çıkrık hem de bir eğik düzlem vardır gördüğünüz gibi. Bu yüzden yoldan kayıp oranında kuvvetten kazanç sağlanır. Zaten eğik düzlem olduğu için yoldan kayıp vardır ve kuvvetten de kazanç vardır. Suyun aşağıdan yukarıya taşınmasını sağlarken, yani bu sistem kullanılırken iş kolaylığı sağlanır. Zaten bütün basit makinelerin birinci prensibi budur. Üçüncü öncülümüzde suyun vida içinde aldığı yol ne kadar uzun olursa evet kuvvet kazancı o kadar fazla olur. Ama enerjiden kazanç dediği için bu öncülü alamayız. Sorumuzun doğru cevabını da A olarak işaretleriz. Basit makineler testi, çıkrık vida dişli test dokuz soru üç. Bu soruda bize iç içe geçirilmiş silindirlere bağlı X ve Y cisimleri verilmiş. Çıkrığın kolu bir yönünde veya iki yönünde hareket ettirilmesiyle ilgili ifadelerden hangisi doğru olur diye sorulmuş. Öncelikle kol bir yönünde hareket ettirildiğinde şu şekilde döndürdüğümüz zaman bu X ve Y cisimlerinin aşağı doğru sarktığını görmekteyiz. Sadece burada silindirin dönerkenki hareketinde e, hayal etmek gerekir. Çünkü bir yönünde döndürdüğümüzde silindir de bu şekilde aşağı doğru döneceği için X ve Y cisimleri iki yönünde hareket edecektir. Kol iki yönünde hareket ettirilirse X ve Y cisimleri ters yönde döner. X ve Y cisimleri birbiriyle aynı yönde hareket edecektir. Çünkü aynı silindire ipler arkadan bağlanacak şekilde tasarlanmış. Bu yüzden de X'i ters yönde hareket etmemektedir. Kol bir yönünde hareket ettirildiğinde X ve Y cisimleri arasındaki mesafe artmakta. Kolu bir yönünde çevirdiğimizde cisimlerin aşağı doğru hareket ettiğini gördük. Evet, arasındaki mesafe artıyor çünkü İkisinin yani X ve Y cisimlerinin bağlı oldukları silindirlerin yarıçapları eşit değil. İkisi ortak merkezde olduğu için tur sayıları aynı olacak. Kolu bir yönünde çevirdiğimiz sürece Y'nin aşağı doğru daha fazla yol aldığını, X'in ise daha az yol aldığını görmekteyiz. Bu durumda üçüncü öncülümüz de doğru olur. Cevabımız C seçeneği olmuş olur. Basit makineler, çıkrık dişli vida testleri, test dokuz, soru dört. Bize bir tane antika dikiş makinesi verilmiş. Dikiş makinemizin odaklanmamız gereken kısım burası, yani bir çıkrık. Çünkü burada aynı kuyudan su çekerken kullandığımız çıkrık gibi bir kol, bir büyük yarıçap ve onun döndürdüğü başka bir silindir bulunmaktadır. Bu yüzden çıkrığa örnektir demiş. Evet, bu doğrudur. El mikseri, kapı kolu, direksiyon, bazı kalem tıraşlar. Evet, bunlarda da aynı benzer mantıkla bir büyük silindir başka bir içindeki küçük silindiri döndürmekte ve bu yüzden doğrudur. Kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardır. Kuvveti uyguladığımız kolun daha uzun yarıçapa sahip olduğu düşünülürse çıkrıkta bu da doğru bir cevap olur. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olur. Basit makineler testi, çıkrık dişli vida testleri, test dokuz, soru beş. Bize üç tane düzenek verilmiş. Düzeneklerde aynı P yüklerinin H kadar yukarıya çıkartılması ile ilgili bir soru sorulmuş. Dikkat edersek tek farklı olan şöyle çıkrıkların silindirlerinin boylarının uzunluğu. Ancak bunun hiçbir etkiye sebep olmadığını biliyor olmamız gerekmekte. Çünkü P yükü küçük r yarıçapına bağlı olduğu için şuradaki R yarıçapıyla ilgilidir. F kuvveti de bu kolu döndürdüğü için büyük R yarıçapına sahiptir. Dolayısıyla bizi ilgilendiren sadece parametreler bunlardır. Birinci düzenekte uygulanan F bir kuvveti ikinci düzenektekinden daha büyüktür denmiş. Hayır değildir. Çünkü hepsindeki R yarıçapları ve küçük r yarıçapları ve P yükleri aynı olduğu için her bir düzenekteki kuvvet birbirine eşittir. Birinci ve üçüncü düzenekte uygulanan kuvvetler eşittir demiş. Doğru. Hatta ikinci düzenekteki de buna eşittir. İkinci ve üçüncü düzenekler karşılaştırdığımızda Bağımsız değişken kuvvet kolunun uzunluğudur. Bağımsız değişken deneylerimizde ya da düzeneklerimizde farklı olanlardı. Oysa ki kuvvet kolunun uzunluğu her ikisinde de R yarıçapı olduğu için bu da doğru değildir. İplerin sarıldığı silindirin uzunluğu uygulanan kuvvetlerle doğru orantılıdır. Bunun kuvvet kazancına hiçbir etkisi olmadığı için kuvvet bununla ilgili değildir. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Basit makineler, çıkrık, dişli vida testleri, test dokuz, soru altı. Bizde burada bir tane komplike bir sistem verilmiş kasnaklardan oluşan K L M N kasnakları var. Ve burada L kasnağı bir yönünde üç tur attığında, L kasnağı bir yönünde üç tur attığı zaman K kasnağı da çakışık oldukları için o da bir yönünde ve o da üç tur atmak zorundadır. K kasnağı burada M kasnağını döndürdüğü için tur sayılarını birbiriyle orantılı yapabiliriz. Eğer bunları bulmak istiyor isek tur sayısıyla yarıçaplarını çarpımlarından bulabiliriz. K kasnağı R yarıçaplı üç tur atıyorsa üç R yarıçaplı M kasnağı için konuşuyoruz. Bir tur atacaktır. Bu bir tur attığında M kasnağı yine ortak çakışık merkezli oldukları için N kasnağı da bir tur atacaktır. Ancak çapraz bağlanma olduğu için L kasnağı bir yönünde döndüğü için M ve N kasnakları iki yönünde dönmesi gerekmektedir. Bu durumda N kasnağının tur sayısı birdir, dönme yönü ikidir ve iki yönüne döndüğü zaman şu şekilde gösterelim. Buradan P yükünün aşağı doğru ineceği görülmektedir. Sorumuzun da doğru cevabı C seçeneği olmaktadır.